Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli arkadaşlar, ezanın mekruhlarındayız ve yukrahu telhinu. Telhin mekruh olur. Nedir telhin arkadaşlar? Telhin ya ezanın kelimelerinin değişmesine sebebiyet verecek şekilde teganni etmek, kelimenin harflerini fazlalaştırmak veya eksiltmek yahut da kelimelerin harekelerinde hata yapacak şekilde okumaya telhin diyoruz arkadaşlar. Buna çok dikkat etmek lazım. Makam yapacağım, sesimi göstereceğim diye telhine düşüp ezanı mekruh hale getirmemek lazım. Evet. Başka neymiş mekruh olan? Ve ikametul muhdesi ve ezanuhu. Abdestsiz olanın e, ezan okuması ve kamet getirmesi de yine mekruhtur. Ve ezanul cunubi, cünübün ezan okuması ve sabiyin la yaqilu, aklı ermeyen sabinin ezan okuması ve mecnunin, delinin ezan okuması ve sekrane, sarhoşun ve emraatin, kadının ve fasıkın, e, günahkarın ve gaidin, oturanın, bunların da ezan okumaları mekruhtur arkadaşlar. Kimmiş onlar? Cünüp, aklı ermeyen çocuk, sabi, deli, sarhoş, kadın, fasık ve oturan kimselerin ezan okumaları mekruhtur. Vel kelamu fi hilalil ezan vel ikameti, ezan ve kamet arasında konuşmak da yine mekruhtur. Ve yustahabbu iadetuhu, ezanı iade etmek müstahap olur. Duneha, kameti iade etmek e, müstahap değildir. Ezan arasında konuşulduğunda ezanın tekrar iade edilmesi müstahaptır. Zorunluluk değildir ama arkadaşlar. Yani ezan arasında konuştu diye ne yapması gerekmez? Tekrardan ezanın iadesi gerekmez. Çocukların ezan okuma mevzusunda bakınız burada Sabi'deki kayıt nedir? Sınırlama. La ya'kil. Aklı ermeyen çocuğun ki mekruhtur. Aklı eren çocukların genelde burada sabi mümeyyiz dediğimiz yedi yaşından büyük çocukların ezan okumasında herhangi bir problem yoktur. Ezanda ulu şartı namazdaki gibi yoktur arkadaşlar. Evet. Ve yukrahani, ezan ve kamet mekruh olur. Lizuhri, öğlen namazı için yevmel cum'ati, cuma gününde fil Mısır, şehirde. Şehirde cuma gününde kılınan öğlen namazında kamet ve ezan mekruhtur arkadaşlar. Hanefi mezhebinde durum böyledir. Diyelim ki cuma namazına gidemediniz. Namaz, e, cuma gidemediğiniz için yerine öğle namazı kılacaksınız. Öğle namazı kılarken ezan ve kamet getirilmez cuma günü. Mekruhtur.
Evet. Ezan ve kametin cuma günü köylülere değil de şehirlere mekruh oluşunun sebebi bizim mezhebimizde köylülere cuma namazının farz olmayışı bunun sebebidir. Durum böyle olunca köylülerin cuma günü öğle namazı için ezan ve kamet okumaları mekruh değildir. Çünkü tartışmasız bir şekilde bunlara öğle namazı farzdır. Ama şehirliler özürlü veya özürsüz olarak cuma namazlarını kaçırdıklarında tek başlarına veya cemaatle kılacakları öğle namazları için ezan ve kamet okumaları mekruhtur arkadaşlar. Bu meşru bir devlete yönetime isyan gibi cemaatten ayrılma e, ve fitne olarak anlaşılmış Hanefi mezhebine göre ve mekruh olarak kabul edilmiştir. Evet. Böylece ezan ve kametin mekruhlarını da bitirmiş olduk. Şöyle bir özetlemiş olalım. Ezandan mekruh olanlar. Ezanda kelimeleri bozacak, değiştirecek şekilde e, olmayan harfi eklemek, olmayan harekeyi vermek gibi böyle bir e, telhin yaparak ezan okumak, abdestsiz olanın kamet ve ezan okuması, cünüp, aklı ermeyen çocuk, deli, sarhoş, kadın, fasık ve oturanın ezan okuması, ezan ve kamet esnasında konuşmak bunlar mekruhtur. Yine şehirlerde, cuma namazı farz olan yerlerde, cuma namazı kılmayıp da o gün öğle namazı kılacak, e, namazını kılacak olan kimselerin ezan ve kamet getirmeleri de yine mekruhtur. Evet. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Ma'asselame. İlel liqa fi emanillah.